Her başlangıç bir kıvılcımla başlar. Karanlığın içindeki o küçük umut gibi. Biz o kıvılcımı bir stüdyoya, bir ekibe, bir hayale dönüştürdük. Sıfırdan, yeniden, her kadrajda yeniden doğarak. Çünkü biz sadece fotoğraf üretmiyoruz. Biz hikayeleri ölümsüzleştiriyoruz. KadrajWorks olarak çıktığımız bu yolda yanımızda yürüyen, bizimle büyümeye inanan ve hayallerini bize emanet eden iş ortaklarımıza teşekkür ederiz. Ve şimdi tüm iş ortaklarımızın gücü bir ışık gibi birleşiyor. Çünkü biz biliyoruz ki gücümüz iş ortaklarımız. Kadraj Works, sizin için, sizinle birlikte.